Evet, Çorum FK Esenler Erokspor karşılaşması sona erdi. Bizler de maç sonrası Çorum FK Teknik Direktörü sevgili Tahsin Tam'la birlikteyiz. Hocam öncelikle tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam önce Amed Spor engelini aştık 3 puan, ardından zorlu Esenler Erokspor engelini aştık 1-3 puan. Ligde de 9 maçımız kaldı. Şampiyonluk yarışı devam ediyor. Önce Esenler Erokspor karşılaşması, ardından kalan maçlarımız.
Yani işte söylediğiniz gibi geçen hafta Ahmet deplasmanından da 3 puanla dönmüştük. Bugün de bizim için stratejik bir maçtı. Taktiksel olarak iyi hazırlandık. Yani stresin de artık yoğun şekilde hissedildiği haftalar başladı. Esenler Erokspor da kaliteli bir takım. Kazanmak için hazırlanmıştık. Yani olağanüstü bir mücadele verdi oyuncularım. Ayaklarına, yüreklerine sağlık. Tabii ki topun bizde biraz daha kalmasını sağlayabilirdik. Orada biraz eksiklerimiz var mı? Onları da görüyoruz açıkçası biz yani. Daha iyisini oynayabilecek potansiyele sahip bir takımız. Daha iyisini de oynamamız gerekiyor. Yani bizim için burada artı hanesine yazan olağanüstü mücadele, gayret, seyircinin desteği bize hiç bıkmadan, şey yapmadan, demoralize olmadan arkamızda durdular. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Yani artık avantaj bizde, oyuncularım her zaman onu söylüyorum. Biz yani belirleyici biz olacağız. Yani lider olduğumuz için son 3 haftadır lider pozisyondayız. Bizim performansımız belirleyici olacak. Yani arkadan gelip de üsttekilerin maçını beklemek durumunda değiliz. Biz kazanarak devam edersek inşallah taçlandırmak nasip olacak.
Hocam bugün Esenler Erokspor açısından da çok kritik bir karşılaşmaydı. Yani onlar da şimdi bu yarışın gerisinde kalmış oldular. Aynı şekilde geçen hafta da Amed Spor maçı bu açıdan böyleydi. Bundan sonraki maçlarımız biraz daha böyle stres yüklü mü olacak hocam?
Tabii haliyle yani o stresi iyi yönetebilen takım bence başarıya ulaşır. Biz camia olarak, sadece takım olarak değil, bu stresi de iyi yönetmeliyiz. Taraftarımızdan ricam bize inansınlar, desteklesinler. Oyuncularımız düştüğünde de bazen hatalı hareket de yapabilirler. Desteğe devam etsinler. Çünkü onların desteği bizim için çok önemli. Verecekleri pozitif enerji çok önemli. Kendilerine destekleri için teşekkür ediyorum. Devam diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Başarılar.
Teşekkür ederim. Saygılar.